Selahattin Demirtaş'tan bir iddia geldi. Suruç katliamını saraya bağlı bir gladyo gerçekleştirdi şeklinde bir iddialarda bulundu.
Yani bu aslı astarı olmayan, kusura bakmayın biraz ağır olacak, terbiyesizce bir ifadedir. Bir defa Cumhurbaşkanlığı makamının bu tür densizliklere, alçaklıklara düşmeyecek kadar yüksek bir makam olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Her şeyden önce bu ifadeleri kullanan şahıs altı yedi sekiz Ekim elli kişinin öldüğü o katliamın baş sorumlusudur. Şu anda dokunulmazlık zırhı altında bugüne kadar bu süreci ne yazık ki getirmiştir, lekelemiştir, gölgelemiştir. Ve şu anda da bakın hala Avrupa'nın, hatta en son Amerika'nın bir terör örgütü olarak ifade ettiği P K K'ya yönelik böyle bir yaklaşımı ortaya koyamamaktadır. E zaten abisi malum dağda yetişmiş, dağda e, bugüne kadar gelmiş olan bir kişi. Kendisi de fırsatı bulduğunda herhalde oraya koşar. Zaten zaman zaman oradan malum talimatları alan tipler bunlar. Bir defa bunların ağzından çıkan her kelamı kulaklarının duyması lazım. Her şeyden önce bugüne kadar ülkenin huzuru için, refahı için çalışan bir cumhurbaşkanına kalkıp da bu tür yakıştırmaların içerisine girmek olsa olsa sadece kendi üzerindeki o karanlık bulutları dağıtmaya yönelik adımlardır. Haddini bilsin derim. Olay budur.
Teşekkür ediyoruz efendim.